Yaparım, hesap da veririm sana. Kaç FPS? Kanka ne dediğini anlamadım valla. Kaç FPS mi atmışım kanka ben? Göstereyim kankam, bir dakika göstereceğim. Şu oyuna bir gireyim. Ücretli kankam.
Team match, let's go.
Niye veri anlamadı? Bir el oynayayım şöyle. Sonra değiştireyim.
First point for the red team.
Bir el böyle oynayayım, değişeceğim. Kanka ben hile satın alan bir insanın hesap atmaz diyorlar, hep günlük ban yiyor. Kankam bak. Dur, günlük ban farklı bir şey bak. Bir gün ban farklı bir şey. Biz 10 yıldan bahsediyoruz burada. Ban riski yok dostum.
Blue team is unstoppable.
No mercy.
Killing spree for the blue team.
Cover me.
Ha dur göstereyim kanka.
Blue team is unstoppable.
Bak gençler, gördüğünüz gibi 60 FPS oynuyorum.
Fire. Reloading. Enemy down.
Blue team is unstoppable. The blue team is unstoppable.
Efendim abi. Netlerden misin? Yok kankam, Net benim arkadaşım sadece. Benden K alıyor kendisi. Benim bayim K çekiyor benden. Öyle samimiyetimiz var yani. Önceden de tanışıktı. İyi olsun, eğlenceli için. Nenci ne anlatıyorsun dostum sen ya? Karşıdakiler ve takımdakiler bot neden? Kankam yo, gerçek adamlar bunların hepsi.
Killing spree for the blue team.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım gençler.
Spree for the blue team. Unstoppable.
Yeni gelen gaza geldim, ben de giriyorum PUBG. Eyvallah. VPN açtım. Yok kankam, VPN kullanmıyorum ben.
Blue team is heading
Arkadaki vurdu beni. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım gençler. <clears throat>
Blue team is unstoppable.
Kendi hesabında yapabiliyorsun. İp olarak mı kullanıyor? Yok kankam, Test Light. Emre abi.
My heart's full of flames, full of flames. We won't stop. Across my universe. My heart's full of flames, 'cause glory waits. I will let the
Yok kanka, VS atmıyorum ya, başlayacağım ben direkt oyuna. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım gençler. Beğeni hemen bir şöyle bir 5K yapalım. Aynen kanka, paralı. Biyografimdeki Telegram linkinden satın alabilirsin gelip. Aynen paralı dostum. Gel sana hesap vereyim, orada beleşe var. Anlamadım kanka ne dediğini. Telefonun şarjı bitiyor, ben bu elden sonra yeni güvenirim. Güvenirim kankam, biyografimde Telegram linki var, oradan gelirseniz güvence setlerimi görebilirsiniz kankam.
Blue team is unstoppable.
Artı dolan rakipler kanka bot değil. Karşı tarafta gözüküyor mu? Gözükmüyor kankam. Artı güvenilir olmasam daha yeni yayınımı 90 kişi izliyoruz sabit. Aylık alırım. İstediğin gibi yani ne diyebilirim ki? İstersen günlük alırsın, istersen haftalık. Bir de fark etmiyor. Yani biyografideki kanalda güvence setleri var zaten.
Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable.
Yayın çok düştü ya. Daha yeni 90 kişi izliyordu. İnternete bak. Kankam Livik atmayı sevmiyorum ya. Daha yeni de dediler Livik at da sarmıyor biliyor musun? TDM böyle vuruyorsun kırıyorsun. 3 S atıyorsun sarıyor. Yani Livik'te loot yapmayı sevmiyorum ben daha doğrusu. Ay zıplıyorsun headshot, anladın mı Öykü?
Vallahi hiç hiç canım istemiyor biliyor musun? Yani chatte yani 90 kişi vardı. 50-60 kişi dedi Livik Livik Livik, ben girmedim o derece yani. Paralı kankam. Gençler ben yayını kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviyorum hepinizi. Bir dahaki yayında yani Telegram kanalımıza katılırsanız bir dahaki yayın linkini görürsünüz tekrardan. Yok be kankam, yükselmiyor, denemişim yani. Denedim olmadı yine. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Hepinizi Telegram kanalımıza bekliyorum. Ya da Allah'a emanet. Kanalımıza bekliyorum ya da Allah'a emanet.